Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizinle yeni serimiz olan Minecraft'a başlıyoruz. İlk olarak sizinle Minecraft Hunger Games oynamak istedim. İyi seyirler. Hemen e, direkt ortaya koşuyoruz. Umarım deathmatch'e kalırım. Çünkü çok o tamam güzel şeyler çıktı ya ilke göre. Çünkü gerçekten çok fazla deneyim yok. Hatta hiç yok diyebiliriz. Çok fazla oynamadım. Neyse aldıklarım yeter diye düşünüyorum ve kaçıyorum. Kaçıyorum. Aha. Ee, ileride şey chest'i gördüm. Direkt ona doğru koşacağım. Umarım biri beni takip etmiyordur. Dur ya. Evet. Büyük bir ihtimal şimdi öleceğim. Burada gerçekten çok karışık. Arkamdan biri gelmiyor mu? Geliyordur. Evet, kimse beni siklemedi. Ha, şunları giyelim, şunu giyelim, şunu giyelim. Ee, bir tane diamond'ım var. Büyük bir ihtimal gitmeyecek kalırım ve birinci olabilirim. Tabi aslında çok erken konuştum, farkındayım. Aa, millet götüm almaya geliyor. İpe bak ipe, orospu çocuğu ya. Ana kodumun. Aha anamı sikecek şimdi. Yerde. <laughs> Kaçtı mı lan o? Lan hareketsiz durunca hayvan mı lan bu? Hareketsiz durunca bir şey yapmıyor. Ya ne yapmıyor? Şuralarda büyük bir ihtimal bir şey olabilir çünkü bu harabe. Yani ne, ne boksa artık bilmiyorum. Ya amına koyayım. Dur geldim lan. Geldi gibi oldu. Haritada bir sorun var, geç yükleniyor. altı minites. altı dakika. Ortaya gideceğim. Dur şunu almışlardır. Şu an el hareket çekiyorum ama siz görmüyorsunuz. Ee, neden diye sorarsanız iki diamond'ım var. Sopam var mı? Lanet olsun, kahrolası sopam yok. O da olsaydı kahrolası bir şekilde mutlu olurdum. Kahrolsun yok. Evet. Çok seksi bir açıklama oldu. Kahrolsun. Ama burada şey yoktu. Dur dur dur. Boka bastım. Ana yedim. Tamam. Büyüğünden bir tane yedim. Arkamdan biri sokacak şimdi bana, göreceğim. Ya bu bölümde bok gibi bölünmüş ya. Er meydanda şey koymuyorsunuz. Siz ne biçim adamlarsınız ya.
Ya of, haritana sokacağım senin ya. Bu kadar geç yüklenen harita mı olur ya? Evet ama güzel yanları da var. Aa, durun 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 durun. Bok gibi. Boka, oraya gidersek boka basarız. Şurada uyuz oldum, dur. Bunu kodum orman piçi gibi geziyor meydanda. Aşağı atlayacağım da aşağıda da yani aşağıda tam set olabiliyoruz ama benden önce gidenler var, beni sikmeye gelirler oraya anca. Oraya gidersem bunu yerim yani. Durun bir, evet hoş. Dipte kasa var. Aha sopa. Evet tamam. Oha beş tane şeyim var. Benim tek derdim şimdi. Yo, o değil. Oo, ben bayağı iyiyim aslında lan. Dur abi dur. Boka geleceğim. Evet. Şu gereksizlerin hepsini şuraya bırakıyorum. Zaten e, hayatta kalan bunları almıştır. Çakmam var değil mi? Ne koyayım ya? Hiçbir şeyim olmaz ya. Bunlar bir yerde varmış diye hatırlıyorum ya. Ay var. O tam bak güzel şeyler yaptı. Abi benim o tam tam set oldum. Evet olay. O, a, dur dur lan. Oh, stick benim için dünyalar. Şu kovayı bırak, şunu bırak. Abi benim onu bulmam lazım ya. Ne olur ya. Dur ya dur. Dur keşke. Aha acıktım.
Yok ya. Abi iki dakika kaldı ya. Dur ya dur. Ne koydum bölümünde ya. Ya kayboldum ya. Burada hiç şey bulamıyor muyuz? Ne biçim sikli bölümsün siz ya. Ya yok yok, bunlar lazım değil. Dur abi. Ya ta nereye geldim amına koyacağım ya. Yapacağız bölümün amına koyayım ya. Bu ne lan, olta mı? Cüce olta tutuyor ya. Ya evet, şu an kahrolacağım. Abi bok varmış gibi şey yani. Nerede yani? İnsan bir ortaya koyar ya. Bölümünüzü siz kim ya ben? Abi imkansız, artık bitti. Çok düşük bir ihtimal benim onu oraya gitmem hatta. Ee, büyük bir ihtimal imkansız denir hatta Türkçe'de buna. Acaba imkansız Türkçe bir kelime mi? Şuna bakmıştık değil mi? Abi hiçbir şey yok mu ya? Aklınızı sikeyim ya. Aa, nerede o? Sürü dedi birbirini sikiyor herhalde. Aha buldum, tamam. Ay abi dur dur bir, bir, bir dakika daha şunun devam. Amına koyayım, kaç kişiyiz? Evet, yedim. Tamam. Ee, izlet, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz alt taraftan like atabilirsiniz. Bok gibi oynadım değil mi? Ya biliyordum zaten. Neyse. Size o zaman iyi günler diliyorum.